Merhaba arkadaşlar, ben Asfanatik. Bugün sizlere Mine-Imator indirimini göstereceğim ve nasıl animasyon yapıldığını on saniyelik on beş saniyelik bir animasyon yapacağız. İlk başta Mine-Imator yazıyoruz arkadaşlar. Özür dilerim arkadaşlar, kardeşimin hepsi. Benim Tom indirmiş, onu ben taklit ettim. Bu siteye giriyoruz ilk başta. Aşağı iniyoruz arkadaşlar. Download Mine-Imator zip diyoruz. Şu maden animatör. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada yazılar çıktı ve geldi. Yükleniyor. Yüklensin, ben açayım onu. Evet arkadaşlar, sıfır saniye kaldı. Hemen yükleniyor işte, ben sizi sıkmayayım diye yaptım. Evet. Bekliyoruz arkadaşlar. Ve yüklendi. Minecraft. Devam edelim. Özür dilerim arkadaşlar. Evet. Mine-Imator zip'i açtık. Burada Mine-Imator'a giriyoruz. Şöyle aşağıda Mine-Imator eksi yükleniyor arkadaşlar. Evet. Şurada çıktı Mine-Imator. Masa üstüne gelelim. Ve özür dilerim arkadaşlar, kapı çalmıştı. Şimdi geri geldim. Mine-Imator'a bastık. Şimdi buradan arkadaşlar şurada library'e tıklıyoruz. İkinciye tıklıyoruz. Kamera var. Çarpıya bastık. Library dedik. Evet, Unsaved Animation indiriyorum ben. Şurada ad var, ona basıyoruz. Karakter dedik. Human geldi. Buradan browse diyoruz. Skins var. Ben bu skin'i istiyorum. Herobrine skin yaptık. Buradan değiştirebiliyoruz. Witch yaptık. Neyse hani e, Silverfish falan yapıyoruz işte arkadaşlar Herobrine'ı. Gördüğünüz gibi şimdi inek yaptık Herobrine'ı. Herobrine inek olsun. Evet. Şurada karakter bile bastık arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayınız. Evet, gördüğünüz gibi şimdi ben buradan hareket ettireceğim. Şurada position'a basıyoruz. Şuradan seçiyoruz işte. Neresini hareket ettireceksek. Position ardından rotation'a. Gördüğünüz gibi şimdi ben Herobrine ineğinin bacağına hareket ettirdim arkadaşlar. Döndürelim. Hı, böyle yaptık. Buraya tıklıyoruz. Şimdi Herobrine'i uçuralım arkadaşlar. Uçtum.
Şuraya tıklıyoruz. Şöyle Herobrine'i ters çeviriyoruz arkadaşlar. Yeni animasyonlar da gelecektir. Herobrine'i yere düşürdük ve öldü. Animasyon bu kadar şimdilik için. En başa alıyoruz arkadaşlar animasyonumuzu. Evet, şimdi şurada tempo ayarları var. Bir yaptık, eğer kısaysa bir yap. Başladık. Gördüğünüz gibi Herobrine havaya uçuyor. Dönüyor. Ve yere düşüyor. İyi oyunlar, iyi izlemeler. Abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.